Tamam nineciğim, tamam, yok bir şey nineciğim.
Halil oğlum.
Yok bir şey nineciğim, tamam sakin ol.
Kelepçeleyin. Tak kelepçeyi.
Ne yaptı? Niye götürüyorsunuz?
Yusuf Bey. Götür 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 götür.
Yürü.
Hadi.
Halil. Halil.
Abi, Menekşe sana emanet. İyi bak ona.
Tamam.
Gözün gibi bak. Söyle ona her şey düzelecek.
Hadi yürü hadi.
Ne suç işledi? Niye götürüyorlar?
Oğlum ne istiyorlar çocuktan?
Kim bu adam? Hırsız mı, katil mi?
He.
Kim bu adam?
Şansa bak ya, polis de bula bula bizi buldu ya. Abi niye geldi şimdi bunlar cümbür cemaat?
Bir sus be Mustafa, bir sus be.
Ya ne işleri varsa görüp gitsinler de biz de işimize baksak ya. Aa. Buna gelmişler. Niye?
Bunun eşyalarını alın getirin hemen yukarıdan.
Baş üstüne.
Hadi geç.
Ya ne oldu bir anlasaydık ya. Kadir mi ihbar etti? Onu polise vermekle iş bitti sanıyorlar. Ulan sizinle de işim var benim, sizinle de.
Kesme. Alo. Polis Halil'i aldı.
Bir de doktor kılığına girmiş şerefsiz.
Tamam. Biz dönüyoruz. Yürü.
Ne oldu? Menekşe'yi aldılar mı?
Aldılar oğlum.
Bir aksilik mi var? Ne oldu?
Polis Halil'i götürdü.
Ne? Burada mıydı ki?
Hı.
Hı hı.
Sen mi şikayet ettin?
Yok. Başka davaları varmış. Öğreneceğiz bakalım.
Mafya değil mi? Belliydi.
Bir suçu yok. Yakında çıkacak.
İnşallah.
Bir suçu yok ha.
Sonra anlatacağım sana her şeyi Kadir. Şimdi sırası değil. Sonra.
Kadir Bey'i hazırlayacağız.
Oğlum.
Tamam tamam.
Odayı boşaltın lütfen.
Hemşire hanım, ben kalsam.
Lütfen.
Anne, baba, hadi.
Buradayız oğlum.
Tamam.
Kapının önündeyiz.
Hadi.
Oh. Dua et anne. Evlatlarıma dua et.
Ediyorum kızım. Onlara da, burada şifa arayan herkese de. Halil'e de hep dua ediyorum.
Bak teslim olacaktım ben. Karar vermiştim. Ama bugün değildi.
Kusura bakma. Keşke gelmeden arasaydık.
Nasıl öğrendiniz yaşadığımı?
Meslek sırrı.
Nasıl buldunuz beni? Hastaneyi nereden biliyordunuz? Kim söyledi size?
Soruları biz soracağız, cevapları sen vereceksin. Sabret.
Anladım. Anladım. Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Ben de kayboluyorum. İsmet buralarda idare eder.
Tamam, dikkatli ol.
Ne oldu?
Yok bir şey. Gümrükte bir sorun çıkmış.
Önemli galiba.
Hmm.
Hay Allah, gider ayak canın sıkıldı.
Hadi bas gaza, bas!
Acele etme Mithat. Daha uçağın kalkmasına çok var.
Allah kahretsin! Kahretsin!
Mithat, ne oluyor?
Geç önüne arabanın, geç önüne.
Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Mithat!
Bakarak olun etrafa.
Mithat!
Sakin ol hayatım.
Efendim?
İsmet, patron yakalandı. Dağılın.
Ne diyorsun? Dümen olmasın?
Mesaj sağlam. Dağıt hemen ekibi.
Aha.
Toz olun. Benden haber gelene kadar çıkmayın ortalığa.
Tamam tamam. Çek kenara.
Ne oluyor ya?
Dağılıyoruz.
Nasıl yani?
Konuşmayın. Bana bak. Benim yerdekilere haber ver, tamam mı?
Buyur abi.
Evi kapatıp toz olsunlar.
Tamam.
Bir araya da gelmeyin. Dikkatli olun. Haber bekleyin benden.
Tamam abi.
Hadi canım.
Ya İsmet abi.
Sen de ortalıkta görünme. Bir şey olursa da bizi tanımıyorsun.
Ya tamam da ben ne yapacağım?
Dikkatli olacaksın o kadar.
Ama...